Hepinize merhaba arkadaşlar. dört çakma Minecraft videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün dört çakma Minecraft videosu çekeceğim. Arkadaşlar dün bir video çekmiştim. Sen de ya Brawl Stars'ta yapmayı nasıl çalmak. Arkadaşlar onun dev devamı gelsin yoksa onu bir seri mi yapayım, onu deyin yorumlarda. Bu arada kanalımız on iki, on iki abone oldu arkadaşlar. on abonede klip çekeceğim demiştim. Real Car Parking oynuyoruz dem Real Car Parking'de oynuyoruz da demiştim arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarda belirtin hangi klibi çekeyim. Oyun mu, araba mı, otobüs mü arkadaşlar, hangi klibi çekeyim onu diye, ona göre ben de klip çekeyim. Neyse videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar birinci çakma oyunumuz Craftman. Bunu zaten ilk videomda göstermiştim. Hatta Craftman setlerinde de göstermiştim arkadaşlar. Şöyle play diyelim. Bu arada arkadaşlar yine dediğim gibi tablet geç işliyor. Şöyle flat diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şey var. Ya taşları falan, blokları falan her şey böyle. Bu belki bu video da kısa olabilir arkadaşlar. Peki emin değilim. Tahtası var arkadaşlar işte böyle. Arkadaşlar yine reklam geliyor. Reklamları kesmeyeceğim bu sefer. Çünkü zaten hemen şey oluyor. Reklamları hiç sevmiyorum. Neyse arkadaşlar böyle mumları var işte. Böyle değişik değişik bloklar arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle böyle. Arkadaşlar bu arada elmas bloğu var. Ama arkadaşlar elmas bloğu bu. Çok değişik. Yani Minecraft'ta hiç alakası yok elmas bloğunun. Arkadaşlar ben bir tek zümrüt'e benzetiyorum ara sıra. Neden onu bilmiyorum. Redstone'da. İşte Redstone artık arkadaşlar ismini unuttum. Herhalde bu da şey. Pek benzemiyor. Neyse arkadaşlar evet diğer oyunumuza geçelim arkadaşlar. Şöyle video keseyim ben. Evet arkadaşlar şimdi diğer oyunumuz bu arkadaşlar. İsmini bilmiyorum daha hani. Arkadaşlar şu üçünü bir dakika. Heh. Şu üçünü daha yeni yükledim. Bir dakika arkadaşlar. Şu, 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 şu üçünü daha yeni yükledim. Şimdi şuna gireceğiz. Explorer Pro, sonu Pro. Anlarsınız siz. Ondan sonra girelim bakalım neymiş. Güzel bir oyun arkadaşlar. Bu üçünü zaten daha yeni dediğim gibi yeni yükledim. Hiç bilmiyorum. Sadece Blocky Craft'ı biliyorum arkadaşlar. Yüklensin. Hı, böyle bir müziği var arkadaşlar. Oyun güzele benziyor şimdiden. Start diyelim. Hmm. Dur bakalım arkadaşlar bunun Minecraft'ta ne alakası var onu bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar demek ki Minecraft gerçek Minecraft. Onu çekmiyorum. Niye mi? Çünkü kasar diye.
Arkadaşlar böyle bir oyun. Oyun bana hala kasıyor. Bu nasıl oyun arkadaşlar? Tamam mı? Böyle de çakma olmaz. Şimdi bunu koyabiliyor muyum ki? Nasıl koyuluyor ki? Arkadaşlar nasıl koyuluyor ki? Şöyle kafamızı falan değiştirebiliyoruz. Aa arkadaşlar böyle mi? Dert edince kazıyor da arkadaşlar. Ben de işte bende de kasıyor biraz. Elinde havalandırma ne arkadaşlar? Onun gibi bir şey var. Bu ne? Uçak arkadaşlar. Uçak modunu aldı. Arkadaşlar çok değişik bir şey bu oyun. Ya ben tavsiye etmiyorum oyunu. Neyse. Bu ne ki arkadaşlar? Böyle de koyuyorsun. Arkadaşlar oyun çok değişik. Gerçekten çok değişik. Neyse arkadaşlar sıradaki çakma oyunumuza geçelim. Ben burada hemen kesiyorum. Evet arkadaşlar sıradaki oyunumuz Lucky Craft. Ben bunu oynamışım arkadaşlar ama bu sürümünü oynamamıştım herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. İzin ver diyelim. Arkadaşlar bu oyun da güzel ama buna da tabii ki bazı bloklara benzemiyor. Ama arkadaşlar tabletimin ilk aldığımızda ben bu oyunu indirmiştim. Pila diyelim arkadaşlar. Şunu diyelim. Diyelim. Yarat diyelim arkadaşlar. Dur bakalım. Nasıl bir şeymiş. Yüklendi arkadaşlar. Arkadaşlar oyun böyle. Böyle böyle tür tür blokları var. Yani arkadaşlar Minecraft'ın iki bin yok kaç arkadaşlar iki bin on altıdaki Pocket Edition sürümü arkadaşlar. Herkes onu yapıyor yani Minecraft çakmasında. Arkadaşlar böyle böyle şeyler var da ben bunları görmediydim. Şu kılıçları mılıçları görmüştüm de arkadaşlar bunları görmediydim. Böyle böyle tür şeyler var arkadaşlar. Zaten oyunun kendisi de cins. Yani çok değişik bir oyun. Ondan sonra arkadaşlar zehirli okları falan var. Büyülü kitapları falan var. Bunlar arkadaşlar bir dakika.
Neyse arkadaşlar bu oyunumuz da böyle. Eşek falan var. Ama arkadaşlar bu birazcık daha Minecraft'a yakın bir oyun. Gördüğünüz gibi tavuğa benziyor. Eşeğe falan benziyor. Ama arkadaşlar hayvanların bazıları benziyor yani. Ağaçlar benzemesi bile. Yalnız arkadaşlar yapraklar detaylıydı sanki biraz. Bana mı öyle geldi bilmiyorum da. Şöyle arkadaşlar böyle bir oyun. Lucky Craft'ta. Arkadaşlar bu neymiş? Arkadaşlar hiç bilmediğim bloklar çıkmış bunda da. Arkadaşlar bir dakika bir şey yapacağım. Arkadaşlar kapılar falan böyle. İsteyen indirsin yani, güzel oyun mu? Aynen güzel oyun. İndirebilirler. Burada arkadaşlar. Aa arkadaşlar adam güzel. Bir dakika bunu set falan giydirirsek arkadaşlar ne olur? Bir elmas seti alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar setleri böyle. Ben bu videoyu çektikten sonra arkadaşlar bu oyunları sileceğim. Niye? Çünkü arkadaşlar gigabyte'ımı falan dolduruyor. Arkadaşlar bunu da şey isim koyabiliyor musun? Ama nereden koyuyorum onu ben tabii ki ne bilmiyorum. Evet arkadaşlar bu oyunumuz da böyleydi. Ve şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar bu son oyunumuz arkadaşlar Extra Craft. Bunların arkadaşlar herhalde linklerini koyar mıyım koymaz mıyım? İşte koymaz mıyım onları pek bilmiyorum yani link koymayı. Sadece şeyleri falan biliyorum. Dur bakalım arkadaşlar. Birer diyelim. Yine Craftman'a benziyor. Craftman'ın yine bir çakması. Evet arkadaşlar bu bayağı bir çakması. Arkadaşlar bu Craftman'dan alınmış biraz. Ama tabii ki bazı arkadaşlar. Evet bunun da her zamanki kıyafetleri böyle. Arkadaşlar sesi çok değişik meşalesi. Baksanıza çubuk gibi. Hiç alakası yok. Neyse arkadaşlar bazı kapılar yine benziyor. Böyle kapılar mapılar benziyor işte arkadaşlar. Yani isteyenler oynasın. Güzel oyun mu arkadaşlar? Bazı çakma oyunlar güzel mi? Güzel. Yani sevmeyenler sevmiyor zaten. Ya ben de bazılarını sevmiyorum. Arkadaşlar bu bayağıdan bir, bu bayağı bir Craftman'dan çalıntı. Arkadaşlar hep Craftman'dan çalmışlar. Aa arkadaşlar Redstone bak gerçekten benziyor. Gerçekten Minecraft'a benzeyen bir Redstone. Arkadaşlar başka ne var? Başka bloklardan.
Arkadaşlar bu Minecraft'ta olmayan bir şey. Baksana da çok değişik. Bazı bloklar yine benziyor. Bazıları Craftman'dan çalıntı. Bir portal yapalım arkadaşlar. Dur bakalım portal nasıl olacak. Şöyle. Şunu alalım arkadaşlar. Çakmağımızı da alalım. Bu arada arkadaşlar çimeni nasıl? Çimen. Aa arkadaşlar tamam, ben bunu biliyorum. YouTube'da görmüştüm. Bunun yüksek grafikçisini çekmişlerdi. Bu arada videoda değil mi? Aynen tamam, videodaymış arkadaşlar. Fazla arkadaşlar diyorum, biliyorum. Ay bir dakika, yanlış yaptık. Arkadaşlar diğer videomda şey gelsin mi? Nasıl diyeyim? Arkadaşlar portala benziyor. Şöyle portaldan gireceğim. Nasıl bir şeymiş? Şöyle. Bu arada sesim net geliyor mu arkadaşlar? Onu da yorumlara yazın bir. Arkadaşlar şey böyle. Şu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Şunun ismi neyse. Ondan sonra arkadaşlar burada şu. Arkadaşlar bunu ateşi koyunca bu ateş de yanmıyor. Bakın mesela domuzu attığınızda domuz yanmıyor demiş herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar domuz sanki sudaymış gibi. Hiç hiç yanmıyor domuz. Arkadaşlar gitmiyor bunlar da suya. Gördüğünüz gibi domuz yanmıyor. Aynı suyun içinde gibi. Arkadaşlar. Yani buraya tekne de koyulmaz. Bakın. Aa hadi. Aa, arkadaşlar yanıyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi yandı. Arkadaşlar direkt yanıyor. Burada herhalde endirmem var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım uygulamayı beğenmişsiniz. İşte arkadaşlar umarım uygulamaları beğenmişsinizdir. Arkadaşlar Minecraft'ın yani telefonu yükleyeceğim arkadaşlar Minecraft'ın. Hatta hileleri Minecraft nasıl yüklenir arkadaşlar onu göstereceğim. Gelsin mi gelmesin onu yorumlarda belirtin. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.